Bütün Sonic karakterlerine isim veriyorum serisi burada. Sonic karakterlerine isim veriyorum bir. Yakışıklı kirpi. Bebek cimcime. Mahallenin ekidnası. Hanımefendi. Balık etli adam. Metal kardeş. Sonic karakterlerine isim veriyorum iki. Hırçın baba. Asker cimcime. Bu kalemun amca. Sevimli baba. Sonic karakterlerine isim veriyorum üç. Tavşan yerim. Sarışın cimcime. Siyah Süleyman. Vahşi timsah. Sonic karakterlerine isim veriyorum dört. Sarı ayıcık. Kuş cimcime. Yakışıklı yeşil kirpişko. Yakışıklı pembe kirpişko. Yakışıklı kirpi bir. Yakışıklı kirpi iki. Meymun. Pembiş tavşan yerim. Lavuk. Vahşi timsah amca. Vahşi timsah amca.